Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans efsane günlükleri videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün beraber canlı saldırılar yapacağız dostlarım. Dün ordumu paylaşmıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Benim çok işime yaradı. Bugün de bu orduyla devam edeceğim ki mantığı daha iyi anlayın diye dostlarım. Şimdi saldırımıza geçiyorum. Ordumu ufaktan anlatmak istiyorum. 5 tane orman binici, 8 tane valkür, 2 tane buz golemi, 1 tane kelle avcısı, 5 tane şifacı, 2 balon, 1 çırak koruyucu, 8 tane de süper barbarımız mevcut. 2 tane öfke, 1 tane sarmaşık, 5 tane görünmezlik büyüler olarak. Klan kalesindeki büyüler, geri çağırma ve iskelet büyümüz mevcut. 3 tane yeti, 1 tane goblin ve kuşatma makinemiz mevcut arkadaşlar. Barbar kralımız, anka kuşu, yılan bilekliği ve dikenli toplar mevcut. Yılan bilekliği yerine deprem çizmeleri kullanabilirsiniz. Kraliçemize bakacak olursak buzul morsu ve devok, yeni devi kullanıyorum bir de ekipman olarak. Dev yerine klon kullanabilirsiniz. Şifacı kuklaları kullanabilirsiniz. Şifacı kuklaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Devok yerine de klon kullanabilirsiniz. Yani alternatif çok fazla ama Devok işinize yarıyor. Bilginiz olsun. Sonsuz Büyük kitabı, iyileştirme kitabı, köstebek, koruyucuda, Kraliyet Şampiyonunda ruh tilkisi, roket mızrak ve elektro çizmeler. Elektro çizmeler olmazsa olmaz dostlarım. Roket mızrak yerine yani hız şişesi veya binici kullanabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Tabi saldırıya geçmeden önce de yine bir Premium Base grubumuzdan bahsedelim arkadaşlar. Aktif Premium Base grubumuz devam ediyor. Herkesin işine yarıyor arkadaşlar. Zaten geri dönüşler de bize çok iyi şekilde geliyor. Kalabalıklaşmaya başladık. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Şimdi saldırıya geçebiliriz. Bu arada videoya like atmayı ve beğeni atmayı unutmayalım dostlarım. Abone olmayan varsa da abone olsun. Şimdiden teşekkürler. Evet, incelemeye geçebiliriz. Ateş atarlar birbirine bakıyor. Her türlü biz yem olacağız. Monolit tarafından pek fazla girmeyi tercih etmiyorum. Ruh tilkisiyle beraber. Şu belediye kısmından girersem aynı mantık olacak. Yine hasar alacağız. Şöyle monolit menziline bakalım. Şu tekli cehennem bölgesinden girmeyi planlıyorum. Tabi başarabilirsek ne hala diyelim. Başlayalım. Bakalım nereye doğru gidecek. Güzel. Savunmaya doğru gidecek. Evet, hava savunmasına doğru gideceğini tahmin etmiştim. Neyse olsun, sorun değil. Belediye binası noktasına doğru gidiyoruz. Biraz erken çağırırız. Önümüzü açmış oluruz aynı zamanda.
Tesla'yı da aldıktan sonra çağıracağım. Çok güzel. Yeterli. Şimdi aşağıdan Barbar Kral'la başlayacağım. Şuradan buz golemi ve kraliçemizi atalım. Şurada bir iskelet büyüsü atacağım arkadaşlar. Barbar Kral, Valkürler, buz golemi, çırak koruyucu, koruyucu, Valkürleri tekrar atıyorum. Balon, şifacılar, süper barbar desteği şöyle ufaktan. Of. Çok fazla hasar aldık. Tekli cehennem çok canımızı yaktı. Kraliyet şampiyonu özelliğini kaybetmiş bulunduk. Sıkıntı yok ama. Kraliyet şampiyonu da bıraktık zaten. Merkeze doğru ilerliyoruz dostlar. Kraliçe ölmeseydi iyi olacaktı. Evet, ölmedi o noktada. Koruyucu özelliğimi basacağım arkadaşlar. Çok güzel. Görünmezliğim mevcut. Kraliçeyi yaşatmak için tutabilirim o görünmezliği. Şuraya bir öfke desteği daha vereceğim. Şu tekli cehenneme bir sarmaşık atmak istiyorum ya. Valla. Görünmezliklerim mevcut zaten. Kraliyet şampiyonu her türlü belediye binası noktasına süper barbarları unuttuk. Kraliyet şampiyonu zaten her türlü orayı temizleriz. İki tane görünmezliğimiz mevcut. Tekli cehennem kaldılar. <laughs> Ya tekli cehennem kraliçeyi öldürmesin diye uğraştım aslında orada. Güzel bir hamleydi bence. Sarmaşık zaten işimize yaramayacaktı. Böyle bir görünmezlik dağıtalım. Ölmesin. Bir görünmezlik daha kalıyor. Kraliçeyi de öldürme. <laughs> Evet. 3 yıldızımız geldi arkadaşlar ilk saldırımızdan. Güzel oldu. Hoş oldu. Şimdi etkinlikten kalma bir düzenli. Biraz basitti ama sorun yok. Takviyemizi alalım, devam edelim. Evet. Birazcık yine full olmayan bir köy geldi. Şuraya X yönüne doğru gider misin? Adamsın lan sen. Sen adamsın be. Süpersin. Şimdi o zehir büyüsü biraz erken patladı. Patlamasaydı benim daha çok işime yarardı. Neyse, sorun yok. Yine görünmezliklerle beraber devam ediyorum. Tilki hasar almaması lazım ama mecbur. Tilkiye hasar aldırmayalım. Görünmezlik çünkü pek bir şey yapamayacak orada. Devreye sokamayacağız zaten. Bir görünmezlik dağıtıyorum. Çoklu cehennem tarafına doğru ilerliyoruz. Tilki öldü. Maalesef tilkiyi kaybettik arkadaşlar. Buradaki bomba kulesini şöyle dinamitim. Çok güzel be. Çok güzel, yeterli. Şimdi şu noktadan devam edelim. Başlayalım. Aslında Barbar Kral'la buradan mı başlayalım? Tamam, başlayalım arkadaşlar. Bir tane de buz golemi atalım. Süper barbar desteği verelim. Kraliçemizi de çaprazdan girelim arkadaşlar. Buz golemini yine önüne bırakıyorum. Süper barbarlarla şöyle kraliçenin önünü kapatacağım. Şöyle orman binicilerimi atalım. Çırak koruyucu balonları atacaktık önce. Şifacılar. Valkürleri de bırakıyorum. Kuşatma makinemizi attık. Kraliyet şampiyonumuzu da arkasından gönderiyoruz. Güzel. Şu anda iyiyiz.
Bir öfke desteği gerekecek. Kraliçemiz temizliğine devam ediyor. Şöyle koruyucu özelliğimi bastım. Şu yılanlar ölmesin diye uğraştım aslında. Yılanlar öldü ama sanırım. Neyse, sıkıntı yok. Aslında bölmeye hiç gerek yok ama şuraya bir sarmaşık atalım arkadaşlar. Hasar almaya gerek yok. Kraliyet şampiyonun özelliğini basacağım birazdan. Şuradan bir süper barbar bırakayım. Şuradan da bir süper barbar bırakalım, hızlandıralım işi. Barbar özelliğimizi basmadık bile, hala duruyor. İskeletimiz mevcut. Bir tane iskelet büyümüz mevcut. Şuraya bir barbar bırakıp aslında şunu barbar kralın canını azaltmak istiyorum ama. Şöyle barbar kralın özelliğini basalım arkadaşlar. Şuraya da bir iskelet büyümüzü atalım. Kelle avcısı desteğiyle barbar kralı biraz canını yakalım. Ordunun zaten görüyorsunuz ki yine büyük bir kısmı yaşıyor. Şiir gibi saldırmaya başladık. Elim alıştı. Nazarda değmesin tabii. Sonraki saldırıda patlamayalım. Ama zor modda bile 3 yıldız aldığımız oluyor arkadaşlar. Bu saldırı taktiğiyle meta ordusu zaten. Sürede biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Özellikle zor modda. Takviyemizi alalım. Oradan sonra bir saldırı daha yapalım dostlarım. Hemen geçiyorum diğer saldırıma. Evet, yine belediye binası merkezli bir düzen gördük. İki tane büyük kulemiz mevcut. Ateş atarlar ne yapıyor? Evet, birbirine bakıyor. Yani kraliyet şampiyonun hangi noktadan girsem? Şuradan girsem zehir büyü kulesine doğru güzel olur gibi. Bakalım bir başlayalım arkadaşlar. Görünmezliğimizi güzel güzel bıraktık. Burada yine hasar almayacağız. Bir görünmezlik daha güzel kullandık derken burada biraz hasar alabiliriz. Çok fazla hasar aldık ya. Neyse, en azından tilki ölmedi. Roket mızrağımız devreye derken ağzımı açar açmaz tilki öldü arkadaşlar. Sıkıntı yok ama. Problem değil. Şimdi kraliyet şampiyonu çok iyi korumam lazım. Yine Barbar Kral'la monolit kısmından başlamak istemiyorum. Şöyle Barbar Kral'la başlayalım. Buz golemi, orman binicileri bıraktım. Koruyucu, şu süper barbar desteği bırakacağım yine. Balonlar, şifacılar, valkürleri de yavaş yavaş salıyorum. Kraliyet şampiyonu, kuşatma makinesini de bıraktım. Kraliyet şampiyonu da artık yavaş yavaş salayım ama çok ürküyoruz. Kraliçemize devokunu bıraktık. Buz golemi. Koruyucu özelliği mecbur erken bastım. Kraliyet şampiyonumuzun ölmesini istemiyorum ilk etapta.
Burada biraz fazla hasar alabiliriz. O yüzden arkaya bir sarmaşığımı bırakayım arkadaşlar. Monolitten hasar almayalım. Belediye binasını düşürdükten sonra rahat edeceğiz. Şuraya bir iskelet büyüsü bıraktım ama biraz geç kaldık. O kraliçemiz erken düşmüş. Neden böyle oldu bilmiyorum. Sorun yaratır mı bize yani bakacağız. <laughs> İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Barbarka özelliğini basmayacağım henüz. Rahat zaten ilerliyor hala ordu. Artık Barbarka özelliğini basıp direkt monolit kısmına geçmeye çalışacağım. Şöyle arkadan da yine Süper Barbar desteğini devam edelim arkadaşlar. Tekli Cehennem ve Monolit var arkada ama sıkıntı yok. Ordunun yine büyük kısmı yaşıyor. Tek sıkıntı Roket Mızrak'la Kraliyet Şampiyonu yürüyüşünde birazcık problem yaşadık. Geç attık büyüleri. Aslında geç atmaktan değil de Kraliyet Şampiyonu büyünün içinden çıktı. Görünmezlik büyüsünün içinden çıktı. Onu hesap etmem gerekiyordu. Orada bir hatamız var ama onun dışında bir problem yok. Evet, bu saldırımızdan da 3 yıldızımız geldi arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar dostlarım. Yeni ordular, yeni daha güçlü ordular bulduğum zaman tekrar karşınıza geleceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ordu linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.